4 gün önce 0 100 yaptık. Nasıl ya? Harbi mi lan? Alıp kullanmışlar mı? Lanç kontrol yapayım mı? Frenle... Aa dur ben bunu çok merak ederim bekle. Gazla kalkayım mı? Nasıl isterseniz. Spora geçtik. Dur dur özet Tekrarımın istemiyorum ha. Bir alanda konumlandırılmış bir kampüsteyiz. Yıllık 175 bin adet üretim kapasiteli bir tesis burası arkadaşlar. TOG da hemen canlı kanlı olarak arkamızda duruyor. Birazdan Gürcan Bey gelecek. Gürcan Bey ile birlikte kullanacağız. 2019'da kendisiyle bir video çekmiştik. O videoda söylediği şeylerin de aslında sağlaması olacak bu. Bakalım neler gerçekleşmiş, neler gerçekleşmemiş. Hepsini göreceğiz. Ben önce kısaca bir arabanın etrafında döneyim. Bu arada biraz sonra bir toplantı yapılacak. Arabanın bütün detayları açıklanacak. Şu anda arabanın detayları... Ay, şu an sipariş veremiyorlardır oğlum. Nasıl sipariş vermiş ya? O ön sipariş şeydir yani. <laughs> yani. Hani, bana bir tane ayırın. Arkadaşlar. Ayırdım. Ben o yüzden size gördüğümü söyleyeceğim ve biraz da sürüş deneyimini göreceksiniz. Bir tur attırtacaklar bana. Sağ olsunlar. Tekrar teşekkür ediyorum buradan. Evet başlayalım. Buyurun. LED farları hemen görüyorsunuzdur. Sanırım Bakayım lan şu arabayı. Panjur yine merak aynı yani. kalmış prototip modele göre. Bu arada arkadaşlar bu tamamen üretim modeli. Yani şu anda görmüş olduğunuz piyasaya çıkacak olan araba bu. için ilk çeyreğinin sonlarına doğru artık tamam. caddelerimizde görebileceğiz. Satışı nasıl olacak? Satış kanalları nasıl olacak? Şu anda dediğim gibi biraz sonraki toplantıda açıklanacak. Ama zaten birçok haber kanalı falan da çekiyor. Onların detaylarını alırsınız. Bizim için önemli olan şu anda burada otomobile canlı kanlı olarak dokunmak ve sürüş yapmak. Şöyle arkaya doğru geçelim. Burada 19 jantları görüyorsun. Ya baba bu şurada bir sıkıntı var ya. Yani araba tamam tontik montik ama bu lastikle şeyi sarmadı beni ya. Niye öyle oldu? Bir 19 inç var bir de üzerinde. Arkadaşlar Jantlar da biraz panjurlardan esinlenilmiş motifler var. Arkaya doğru geçelim. Kapı kolları artık normal. Mekanik kollara dönmüş. İlerleyen dakikalarda kapı sesini size tam olarak dinletirim. Arkada gibi. bence 500 litreye yakın bir bagaj var. Bu arada prototipteki bagaj kapağı elektrikli değildi. Artık seri üretim modelinde elektrikli bir bagaj Barkan kapağı var. Evler, canımsın. Falan komple halı kaplı. Şuraya şarj kablolarınızı koyacağınız bölümler var burada. Lastik tamir kitleri var. Vallahi çok heyecanlı bir otomobil arkadaşlar ya. Bu otomobil için eleştirilsel ne denir bilmiyorum. Çünkü bu otomobil yani <laughs> tamamen Türk arkadaşlarımız tarafından üretilen bir model. O yüzden de böyle insanın bir şey görünce eleştirisi gelmiyor açıkçası. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Hemen bir, bizim için en önemli şeylerden biri olan arka diz mesafesini bir bakalım. Şöyle oturduğumda bu öndeki koltuk şu an bana göre ayarlı. Gayet gördüğünüz gibi diz mesafesi bayağı iyi. Meridian'ın müzik sistemini görüyoruz hemen kapı içlerinde. Burada yine kapı içlerinde motifler devam ediyor arkadaşlar. Kolunuzu dayayacağınız yer tam dikişli deri olarak tasarlanmış. Burada yine bir pet şeyi alabilecek kadar bir göz var. Hemen şu tarafa geçeyim. Burada bir tane type-c şarj var. Arka koltuklarda da ısıtma var. Bu güzel bir detay. İki kademeli arka koltuklarda ısıtma var. Burada da bir kol dayamamız var. Koltuklar arka koltuklarda da da ısıtma var. Hareket ediyor mu? Hayır etmiyor. Sabit koltuklar. Şöyle bu koltukta bayağı geride şu anda. Yani görüyorsunuz bestununu biraz arkasında hafif ama diz mesafesi yine de oldukça iyi. Hemen geçelim öne bir de öne bakalım. Hızlı. Bak arka cam da tek tuşla kapanıyor. Güzel özellik. Şu anda otomobilimiz <laughs> çalışıyor arkadaşlar. Bu 4 çeker versiyonu. Muhtemelen 400 beygir olan bu arkadaş. Dur bakalım. 400 beygir 4 çeker versiyonu. Arabanın önü güzeldi çünkü. Dur bakalım. Arkadaşlar, şurada bir sensör var. Bunu Gürcan Bey gelince soracağım ne işe yaradığını. Muhtemelen kullanıcının tepkilerini ölçüyordur. Yoruldu mu, yorulmadı mı, yola bakıyor mu, bakmıyor mu gibi. Direksiyon artık tamamlanmış. Burada dokunmatik Oh pardon, basmatik tuşlar mı? Ben de çarpma testini çok merak ediyorum. Biliyorsunuz bu tuşlara. Aynı zamanda dokunmatik olarak da. Direksiyon üzerinde dokumatik. Kocaman bir ekran var. Gürcan Bey'in sözlerdeki gibi bir önceki videoda sağ tarafta da komple bir ekran var. Bu tamamen yolcunun aslında multimedyası gibi Oo, yolcu düşünülmüş. Şey yani. Hemen altta da şu koltuğu biraz geri alayım. Koltuğumuz elektrikli. Ekranlar bu arada arasında hiçbir şey yok. Yani direkt olarak birleşiyorlar burada. O da şık bir görüntü yaratıyor. Start stopumuz hemen şurada. Buradan otomobili çalıştırabiliyorsunuz. Gürcan Bey o zaman şeyi söylemişti. Buradan elinizi kaldırmadan ekrana dokunup bütün özellikleri uygulayabileceksiniz diye. Basıyoruz. Evet her şey geliyor. Buradan otomobilin tüm özelliklerini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Klima, müzik sistemi her şeyi buradan kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda direksiyonun üzerinde de tuşlar var. Sağ taraftaki koldan da kurs kontrolü açıp kapatabiliyorsunuz. 360 derece kameramız var. Hemen şuradan dokunduğunuzda değişiyor. Bu ekranın da dokunmatik olduğunu buradan anlıyoruz aynı zamanda. Kameraların çözüm çözünürlüğü de gayet iyi. Bunun haricinde vites seçici. Vites seçici benim çok hoşuma gitti. Park konumuna şuradan alalım. Baba niye hızlı hızlı anlatıyorsunuz? Bir inceleyek ya. Biliyorsunuz bu şekilde bastığınızda direkt park konumuna geçiyor. Aşağı aldığınızda D'ye geçiyor. Yukarı çektiğinizde de R'ye geçiyor. Park aldık mı? Evet aldık emin olalım. Tamam. Burada yine bir daire var arkadaşlar. Bu daireden de işlemleri yapabiliyorsunuz. Hemen arkasında da bir eret. bak şu malzemeler tabii kötü yani. bunlar çok çiziliyor falan ama. Elektronik Park freni var. Bu kolun hareketli olması güzel. Bunu seviyorum. Burada da içinde Type-C ve USB-C olan Ön kısmı bak, ön kısmı çok beğendim. Ya yani şu ekranın yana doğru tabii ne işlevi var, ne yapılabiliyor onu bilmiyorum ama çok tatlı duruyor. Zor Minimal Aynı zamanda torpido gözü soğutmalı buradan ayarını da yapabiliyorsunuz açıp kapatabiliyorsunuz o da iyi düşünülmüş bir detay açıkçası şimdi dilerseniz geçelim sürüşe Gürcan Bey de geliyor çok kısıtlı bir zamanımız var bu videoda arkadaşlar o yüzden her şeyi detaylı detaylı anlatamıyoruz ama ilerleyen günlerde Anlatacak daha detaylı he. bir şekilde anlatacağız hadi merak etmeyin şimdi Gürcan Bey'i alalım ve sürüşe çıkalım buyurun anahtarı da şöyle göstereyim böyle resmen bir ok şeklinde anahtar var bunun detayını çekeriz zaten hadi bakalım çıkalım sürüşe Buraya girdi. Dur bakalım. Tamam, durmuyor. Duruyorum. Dur bakalım. Ha, burada. Şimdi arkadaşlar evet. göreceğim Bey 2019'da Aralık ayında bir video çekmiştik. Hatırlarsınız. O videoyu koyarız böyle ilklerini falan da. Bazı sözler verdi bize. Bir kere öncelikle fabrika demiyoruz. Kampüs. Kampüs diyoruz. Kampüs dedi. 2022'nin son çeyreğinde hazır olacaktır. Bizim hedefimiz 2022'nin dördüncü çeyreğinde biz ürünlerimizi satışa hazır hale getirmek. Şu an bu yayını size fabrikadan yapıyoruz. 1 milyon metrekare kampüsten yapıyoruz. <laughs> 1 milyon metrekarenin üzerinde bir alanda yapıyoruz siz arkadaşlar. Bunun haricinde mesela hemen aklıma gelen bir şey. Sağdaki ekran olacak mı dedim size Gürcan Bey. Peki bu ekran gelecek mi? Bu ekranı biz He, normalde... Yani evet, dan... evet şu tek tek parça halinde olmalı demiştik izlerken. Öyle yapmışlar onu vurguladı oydu demek. Küçüğünü Ferrari'nin en üst modellerinde falan görüyoruz göreceğim Bey. Bu da opsiyon hep muhtemelen parça, parça ama parça. çok... Öyle mi standart mı gelecek? Biz boydan boya uçtan uçay standart olacak. Standart olacak mı dedim? Evet olacak dediniz. Şu an burada görüyoruz ekranı. Doğru. Çalışır bir şekilde. Kesinlikle. Şu an bu üretim modelimiz mi? Evet. Bu satılacak olan modelimiz. Evet. Benim elim ayağım titriyor şu an. <laughs> o zaman da hep şöyle demiştik. Bizim yaklaşımımızda artık akıllı cihazlar otomobilde değil. Bunun arkasında büyük bir bilgisayar Kesinlikle. var. Bu akıllı cihazla biz evimizde, ofisimizde neler yapabiliyorsak artık bunu buradan da yapabiliyor olacağız. Öyle olunca da bunun tasarımının başına itibaren böyle yaparsınız. Sonuçta böyle bir şey çıkıyor. Yani siz bunu isterseniz ikiye bölün, üçe bölün. Burayı kullanıcının <laughs> yani bizlerin, sizlerin ihtiyaçları doğrusunda şekillendirebiliriz. Biz burayı açtığımız zaman şu an gördüğümüz mesela... Yok abi ben bak söylüyorum 900 bin lira olamaz bu araba. 800-900 bin lira aralığında olamaz. Yani inşallah olur da bence olamaz. Bu dijital sanat bizim marka DNA'mızın özünü anlatır. Der ki insanla teknolojiyi birleştiriyorum, Akılla, Kalbi birleştiriyorum, bilimle sanatı birleştiriyorum. Yani baktığınız zaman gerçek anlamda dijital sanatlar açısından da çok değerli bir eser var önümüzde ve yakın zamanda bunu da açıklarız zaten hangi arkadaşımızın hmm. olduğunu. O spesifik bize yapılmış. Zaten gördüğünüz gibi hem bizim DNA'mız var üzerinde hem de arkasında aracımızın stilize edilmiş renkler var. Yani burası bizim için şöyle düşünün, evinizde ne yapmak istersiniz? Evinde ne yapmak istersin? Ya klima ayarlarım işte. Ayarla, buradan ayarlarız Akıllı yaşam şeyleri buradan da ayarlarsın. Eve varana kadar 22 dereceye getir diyebilirsin hı hı. mesela. Bütün gün enerjisini harcamasın diye. Başka? işte kombi ayarlarım. Yani evdeki perdeleri açıp... Ev, oturma odasına odasına evdeki, Oturma odasındaki otururken. her şeyi aslında buradan yapabilirim. Kontrol edebilirim. Oturma odasına otururken yaptıklarını da yapabilirsin. Alışveriş yapabilirsin. YouTube'a girebilirsin. Biz artık Başka? buradan mı izleyecek izleyiciler? Mesela yapabilirsiniz ya. Oh, hoş geldin trafik kazası. <laughs> ya dün ne? iki gün önce mi? Bir tane önümde orta şeritten gidiyor adam. Sağa gidiyor, sola gidiyor. Böyle oynatıyor şeritte. Ulan şu dikkatli bir baktım. Dayı sistemi kurmuş. Ön panele dizi izliyordu. Ama bayağı izliyor yani hani böyle sürerken böyle göz değil. Bayağı böyle izliyor <laughs> nasıl da nasıl satayım? Mee diye kornaya bastım izlemeye devam ediyordur yani. Yani bunun üzerinde 8 artı 1 yani istediğiniz kadar kamera var ve yani hmm. bu kameraları en başta güvenlik için, sürüş desteği için ve özel ilave hizmetler sunabilmek için kullanıyoruz. Dolayısıyla bu tamamıyla artık sizlerin, bizlerin hayal gücüyle sınırlı bir gelişim. Yani biz mobilite ekosistem sorarlar içinde ne var diye baktığımız zaman seyir anlamında, yolculuk anlamında, harita bazlı hizmetler var. Location based services'ler var. Artı oyunla ilgili, oynayarak eğlenmek bence de çalışır durumda Ilgili bilmiyorum. ilgili hizmetler var. E onun haricinde yaşamla ilgili hayatınızı kolaylaştıracak hizmetler var. E onun haricinde yine isterseniz ticari anlamda iş ortaklarınızla beraber geliştirebileceğiniz bir app store gibi üzerine startuplara beraber hizmetler yükleyebileceğiniz bir altyapı var burada. Bu altyapı öyle güçlü bir altyapı ki orada yer update ile yani bulut üzerinden güncelleyerek internete bağlanarak o hizmetlerinizin hepsini güncelleyebilirsiniz. Aslında bir süper bilgisayar var otomobilin altyapısında. Güçlü bir bilgisayar var. Güçlü bir bilgisayar var. Peki bunu gördüm Gürcan Bey. Bu sensör ne işe yarıyor şu an tam olarak? Yani en çok merak ettiğim şey oldu. Keyfiniz yerinde mi? Bakıyor. Can mı? yorgun Siz musunuz? acaba yorgun musunuz yorgun olursanız acaba hız sınırında müdahalelerim olması lazım Yola bakıyor musunuz? aynen tamamen yüzü yüzü bu, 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 burada örneğin bu tarafta oturan şey çok fazla buraya da daldığınızda burayı kapatabilir <laughs> o kadar bakıyor mu yani <laughs> o kadar bakıyor teknoloji o kadar... sensör oraya mı korulur demiş Önüne baktan diye fırça Araç atıyormuş yani, yani şu an burada bir böyle dokunmatik düğmeler görüyorum. Doğru. Ee, o yoktu e, mesela. Bu yoktu evet. Güzel yakaladınız. 3 sene 4 sene az bir süre değil. Hı. Bu süre zarfında özellikle yeni teknolojiler çok hızlı gelişiyor. Hızlı gelişen yeni teknolojileri biz mümkün olduğunca buraya adapte ettik. Ki hem rekabetçilikte hem kullanıcılara sağladığımız konforda bunlar görülebilsin, ön plana çıksın diye anında yakaladınız zaten. Evet yani birçok değişim var bu arada arkadaşlar ama şunu söyleyebilirim net olarak şu an gördüğüm, karşılaştığım yani 22 senedir bu işi yapıyorum. Herhalde bir otomobil kalmamıştır. Ama işçilik anlamında özellikle şu siz konuşurken bir taraftan da bakıyorum. Yani dikişlerin nasıl atıldığına, derinin kalitesine. Yani işçilik anlamında gayet başarılı görüyorum. Bir, bir, kimi... bir de bir de kullanalım. Kullanalım mı? O cümleyi tamamlayın arkadaşlarım. <laughs> Abi de çok heyecanlı. Yani he. Bütün arkadaşların gerçekten hepsinin eline koluna sağlık. Arkadaşlar Sağ bu olsunlar. otomobili yabanlar, komşunuz Ahmet, kuzeniniz Kızım. Mehmet, amcanızın kızı Handan. Yani bunu bu otomobili bizim birebir Türk vatandaşlarımız arkadaşlarımız yaptı. Sağ o yüzden olsunlar. hepsinin tek tek ellerine kollarına sağlık diyoruz Sağ ve basıyoruz. muyuz Sağ gaza? basıyoruz. gaz pedal değil artık bu. Ben gidiyorum arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Ben neyi sevmedim biliyor musun baştan beri söyleyeyim şurası şurası Buranın şekli daha böyle elipsvari ya kavisli biri. ama güzel araba. Bir koltuğumuz var bu arada arkadaşlar. Hemen ona baktım. Sağda var mı Gürcan Bey? Var tabii. Tamam. Lütfen. Şu anda çift motorlu var. Var tabii lütfen. Evet. 400 beygir <laughs> olanı kullanıyoruz. 0-100'ü 6 saniyenin altında. Bayağı. 5'ini Beşin... tahmin edebilecek misin? Biliyordur bilmez mi? <gülüyor> <gülüyor> Sol tarafta kalmak kaydıyla. Tamam. Sağ tarafta. Burada her türlü yol şartlarını simüle ettiğimiz için. Hani sürat yapacaksak solda kalalım. Şu an tamamen bir test parkurundayız arkadaşlar. Burada işte kötü yol şartları da simüle ediliyor. Her şey simüle ediliyor. Her otomobil şirketinin sahibi olmadığı bir test parkuru Doğru. var şu an. Burada toplamda 4000 metreye varan her türlü yol koşulunu da simüle edebileceğimiz bir test parkurumuz var. Ve biz burayı başlangıçta araçlarımızın %3'ü %5'ini bulacak şekilde ürün geliştirmek hem de sağlamak için yapıyoruz. Güzel ortam. Yani. Bu arada Gürcan Bey şunu söylemişti. Buradan enzi hiç kaldırmadan buradan hepsini yapabileceksiniz değil mi? Ya? Evet şu an yaptım. Şu, bak şöyle bir şey daha ekledik. Recuperation para ayarlayabilirsin orada. Vay. <laughs> Çok iyi. Tam uçak gibi olmuş hakikaten bu sefer. <laughs> Sağ üst köşedeki evi bu Tamam. Şimdi sürüş. Sürüşten. Sürüş modları. Spor. Alt spor hemen. Yes. Çamurlu kırmızı oldu aracımız. Anadolu ateşi oldu. Launch kontrol yapayım mı? Frenle gazla kalkayım mı? Nasıl isterseniz. <laughs> yok hiç bir şey gerek yok zaten. Direkt mi kalkayım? Kendi launch kontrol yapacağım. Tamam. 106 altı. kadar bile sen. Şu an Belki de. 130'a kadar çıktık. Bu 5 saniyenin altındaydı. Kesinlikle 5 saniyenin altındaydı. Şöyle bir durum arkadaşlar. Demin... Şu cam biraz açık bırakmışım ben özür dilerim. Hemen şunu söylemek istiyorum bir kere. Benim otomobillerde en çok dikkat ettiğim şey yalıtım konusu. Şu an gayet rüzgarlı bir alandayız. 130'a kadar çıktık. Şu cam açık olmasına rağmen biraz şu anda kapattım mesela. Şu an bayağı arabanın içi konser salonu gibi. Yalıtımla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü elektrikli otomobillerde aslında dış sesleri çok daha fazla duyuyorsunuz. O yüzden hemen şuradan sürüş modunu bir normale alayım. Çünkü şu anda gaz tepkisi bakın. O kadar keskin ki. <laughs> fazla rahatsız etmeyelim Gürcan Bey. Bugün çünkü evet, gayet, çok fazla yorulacak. Şuradan hemen bir sürüş modunu. Şöyle. Aynen. Ha süper. Hemen sürüş. buradan sürüş. Bu arada çok okunaklı. Bunun altta olması benim için şöyle bir avantaj açıkçası. Hiçbir şekilde güneş etki etmiyor. Yani buraya herhangi bir yansıma olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Gayet şu an konfor modundayız. %62 arkadaşlar şu anda pilimizin kapasitesi ve 328 kilometrede menzilimiz var diyor. Bu şu anda 400 kilometre menzili olan modeldeyiz. Yani o zaman söylenen şu an arttı 500. mı? 500. Oldu. Şöyle, 300 ve 500'lük şeylerimiz var. Oldu. Kullanım şeyine göre Kesinlikle. Değiş, değişebilir. Biz onu standartımız 300 diyoruz. Uzun menzil isteyenler için de 500. 300 biliyorsunuz artık ortalama şehirde günlük kullandığın kilometreye göre 5-6 gün Hı. yetecek kadar hafta sonları şarj etseniz yeter. Bu arada dönüş çapı çok iyiymiş. 10 metrenin altındaymış. Küçük sınıf otomobiller bile 10 metre civarında. Bizim. O yüzden 10 metrenin altı çok iyi. Daha müsait bir yerde bir deneyelim. Şurada da sağda. Bitirdiğimiz yerde. De yerde. Ya hızlıca gidip dönelim. Tamam hemen. Siz bana hızlıca deyin. Sağa gitme, sağa gitme. Yok yok. <laughs> Burada her türlü yol. Sağa gitme, sağa gitme. Burası şimdi Başın... filaya deniyor. Bir tekerlek <laughs> çukurda kalıyor, bir tekerlek yüksekte kalıyor. Süspansiyon testi yapılıyor. E, benim, ben kalır. Biz de o her zaman bizim milletimiz insanında şeyi var. Yani ne, neyle ilgili konuşuyorsan konuş. Hangi ortamda olursan ol. Bir esnafçılık var ya bizde böyle o çok tatlı geliyor bana bak. O uyumuzu çok seviyorum. Asıl böyle punta o şey var yani. Gibi, çok sert ama orası. Tabii tabii girelim diye söyledim evet. ama biz burada son nihayetinde gerçekten bu ürettiğimiz, geliştirdiğimiz ürünlerin her türlü şartlara, yol tutuşundan tut, güvenlik şartlarına kadar deniyoruz. Oo, şu yola bak taşlı. Bu kadar gaza basıyoruz. Esniyor, ediyor. Mesela hiçbir trim sesi yok şu anda. Bir maşallah alırız. Maşallah diyelim. E hakikaten bence dünya standartında bir ürün çıkmış ortaya. Yani dönüş açısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen dönüş Aynen. açısını. Madem. Allah. Şaka Çok iyi. Maşallah. 9,5. 9,5. 10, 10 metrenin altındaki zaten çok iyi bir değer yani. Bu Tabii sınıftaki de. bir otomobil için. Şeyden çıktı bu biliyorsunuz büyük şehirlerde çok ciddi bir sıkıntı bu. Eski şehirlerde, özellikle tarihi şehirlerde, İstanbul'da, Paris'te, Londra'da Ve kullanıcılar için önemli kriterlerden bir tanesi. Sizin arabanın en çok etkileyen özelliği hangisi? En çok hangi özelliğini beğendiniz? Multimedyası. Akıllı tarafı. Çünkü dış dünyaya bağlıyor bizi. Hı. Dış dünyayı ayağımıza getiriyor. Oturma buraya getiriyor. Hı. Onun için her türlü şeyi yapabiliyoruz. Dönüş Evet kesinlikle. Doğru. Gelecek de Yani artık biz bir otomobil oturduğumuzu yeni adaptif kuruş kontrol var mı yok mu bakmıyoruz. Şimdi ben bu otomobile olduğuna eminim adaptif kuruş kontrol. Olmaz mı <laughs> <değil>, her şey <laughs> Bey çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bir evet. daha artık neyle, neyle buluşuyoruz? Sedan'la mı? Çok beğendim gerçekten. Yani o gururun öte... Abi rampaya falan çıkaydınız ya. Yani o duygularımı biraz geriye alıp düşünmeye çalışıyorum. Bir kaza testi yapsaydınız ya. Çünkü biz bu otomobili ne yaparsa yapasın beğeneceğiz o milliyetçilik tarafımızla. Ama onları biraz geriye alıp o duyguları düşünüyorum. Dediğim gibi yani ne bir yerinden bir ses geliyor ne dikişlerinde bir problem var. Şu anki ikizlerimden müthiş. Elinize, Bundan sonra ne göreceğiz? Seven. Sonra geleceği de birazdan. Öyle mi? Burada da iki tane sürpriz var. Görüşürüz. Çok teşekkür Tamamdır. ederim. Sağ olasın abi. Senin ağzına sağlık. Sağ olasın. Beğenmene sevindik. Abi çok güzel ya gerçekten. Kapı kapama sesine bakalım mı? Böyle. Bir hoşuna gitmedi gibi Doğan Reis. İçerideki havayı dışarı bastığını hissediyorsun kapı kapanması <laughs> için. evet arkadaşlar söylediğim gibi Gürcan Bey şu anda toplantıya gidiyor ve çok yoğun bir program var. Bugün çünkü bu kampüsün arkadaşlar asıl toplantısı var ve insanlar bugün burada bunun için toplandılar. Bize de sağ olsunlar vakit ayırdılar. Yanlış bir şey söylediysek şimdiden kusura bakmayın. Çok detaylar şu anda belli değil. Biraz sonra toplantıda öğreneceğiz. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım, çok heyecanlandım. Benim için hayatımda en önemli anlardan biri olarak kayda geçti. YouTube kanalında da öyle. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Fiyat Tahminlerinizi alalım arkadaşlar. Ya ulan Doğan kesin biliyordur fiyatı aşağı yukarı ya. Alsam mı o bilgiyi verir mi acaba ya da ona söylemişler midir çok merak <laughs> ediyorum. Ya bu 900 bin lira 800 bin lira düşünüyorum diyenler falan hiç öyle bir şey yok bence. Ee, yani full bu arabanın 2 milyon vardır ya. Herkes 900 bin bandı diyor ya. 750 bin arası. Biz vatan evlatlarına, milli iradeye, bu toprakların insanlarına pahalı satmazlar diye düşünüyorum. Açalım. <laughs> ben beğendim vallahi arabayı güzel ya. 200k olur aynen kardeşim. Hatta 50 bin liraya vereceklermiş arabayı. <laughs> Şaka yapıyorum. Ciddi alan olur. Ama 900 bin lira hayal. Çok acıktım ya. Ne yiyebilirim acaba? <laughs> bir, bir alana ikincisi bedava olur. Hayır lan öyle değil ya. Evde bir şeyler yemeliyim yani şey olmadığı için hiç akşamı düşünerek hareket etmedim. Böyle kendimi hasta hissedince ben yayını bugün ekerim dedim bir ara. Sonra kendim iyi hissedince tamam dedim ya yardır baba açarsın yayın. O sırada yemeği unuttum. Domates falan var ya, peynir, meynir dediklerim. Enteresan meslekler. Evet saat 11 arkadaşlar ne yapalım?